Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videomuzda daha karşınızdayız. Bugün Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın üçüncü bölümünü bayağı bir istemişsiniz. O yüzden videoyu bir daha çekiyoruz. Oynaya girdik. Arkadaşlar ben YouTube kanalımın adını değiştirdim. Haberiniz olsun. Adını HOXZ Y T yaptım. HOXZ niye koydun ben de bilmiyorum. Aklıma o isim geldi. Başka da Instagram hesap da açtım. Orada da aynı şekilde HOXZ Y T diye bir hesap var. Oraya girmeyi unutmayın. Oradan da takip etmeyi yine unutmayın. Minecraft'ı bayağı sevmişsiniz arkadaşlar siz herhalde. Ne oldu size? Minecraft coşuyor her gün. Bugün bizim sınıftakiler herkes diyor bana Minecraft üçüncü bölümü at, Minecraft üçüncü bölümü at. Siz sevmişsiniz bayağı ya. Şurada kaldık biz. Şurada ben böyle evin yanında bir tane havuz mu yapsam? Yapayım ben bugün havuz yapacağım. Bugün o havuz yapılacak. Yapılacak o havuz bugün. Havuzun etrafında ne koyacağım? Şu demiri bro koyacağım herhalde ya da gel sen bir bakayım sana. Senin beyazından. Ha, bir şunu alırız ya, bu daha iyi. Sade çünkü. Kenarları da bundan koysak iyi. Havuzu çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Hadi diğer tarafta yapalım. Geçen bölümü hatırlayan ben buranın <laughs> ne yapmışım. Başka bir oyun videosunu çekmeni istiyorsanız arkadaşlar like atın. İstediğiniz videoyu çekerim ben size. Sıkıntı etmeyin. Mesela ne oynayalım? Şu bir tane yine inen oyun var ya, adı Şavarma. Ya döner efsanesi işte, ben ona şavarma diyorum. Oyunun ismi böyle olduğu için. Döner efsanesi yine oynayabiliriz ama şey olacak. Ee, ben şimdi oynuyorum. Ya sıfırdan bir daha hesap açmayacağım herhalde. Öyle oradan devam edeceğiz herhalde. Bu kadar boyut da yeter ya. Ya sen kim artist yapıyorsun lan? Siz kimsiniz lan? Ee, kimsin lan? Aa, atamadım. Ama bunlarla uğraşmayacağım. Gel sen. Şöyle yapayım ben. Üstümdeki boşaltayım, ben bir eve gideyim. Üstümdekileri boşaltayım. Bu ne lan? Benim evimde böyle bir hayvan mı varmış ya? Üstünde şey eğer var. Ha, bu ha, bu hayvanı hiç evime sokmam. Ya bilerek koymuşsun falan diyeceksiniz de. Kendisi giymiş bu. Etini falan almayayım da. Heh, eğer aldım. Hayatta kalma videosunu çekelim mi arkadaşlar? Hayatta kalmasının videosunun gelmesini istiyorsanız en az bir bu sefer fazla istemeyeceğim. Bir altı yedi tane atsanız çok iyi olur. Hatta hayatta kalmanın şeyini yapabiliriz. Serisini yapabiliriz. Yanlışlıkla aldım. Evi de kapatak, kimse girmesin. Tamam ya da like gelse de gelmese bundan sonraki bölümde hayatta kalmayı çekmeye başlayalım arkadaşlar. Böyle odun falan araştırırız, bilmem ne yaparız o bölümde. Çok iyi olacak bence o video. Kesinlikle izlemeyi unutmayın.
Siz hangi videoları seviyorsunuz ya? Bana bir yazın. Şu yeni açtığım Instagram'dan. Hangi oyun videolarını daha çok sevmişsiniz siz? Ben ona göre yapayım ben. Minecraft mı, Brawl Stars mı, Free Fire mı yoksa başka bir oyun indirip sizlerle mi çeksem? Valla bugün bizim sınıftakiler hepsi Minecraft serisi bir daha gelsin istiyor. Çoğu izlemiyor da bazıları izliyor. İzleyenler bir daha istiyor. Şunları da kırak. Çok da büyük yapmayı düşünmüyorum zaten. Şunları da alayım. Ve kurumuza düştük. A, Y, T, Y, T. Şuradan da böyle toprak alalım. Buradan toprakları düzeltek. Şuradan ben köşeleri kırayım. Anlayayım diye. Geldim mi gelmedim mi? Buradan zaten belli olacak gibi herhalde. Evet tamam. Şöyle kırayım. Üstten alttan üstten alttan. Yanlışlıkla bunu kırdık. Bunun yerine bunu koyabiliriz. Ha, bu buz değilmiş. Ben de buz zannettim. Bir şey olmaz. Bunu da buraya koyarız. Şimdi bu böyle mi gideceğiz? Evet. Bu bölümde çok fazla konuşmayacağım. Çünkü çok konuşursam nasıl diyeyim yani? Oyuna oyun odaklanamıyorsunuz siz. Hatta ben odaklanamıyorum yani. Yani hem siz hem ben odaklanamıyoruz. Tamam, köşeleri aldık mı ortası kolay. Ortadaki bir tane T N T patlatsak. Ama zarar verdirtmeyeceğim bu toprağıma. Toprağıma zarar veremezler. Bakın bu kadarlık iyi bence ya. Evet, evin yanında böyle upuzun bir havuz. Burada da atlama yeri yaparsak çok iyi olur. Şu köşelere zarar falan gelmezse ben burada T N T patlatacağım da. Köşelere zarar geliyor sonra. Orayı düzeltmek zorunda kalıyorum. Bir tane deneyelim lan. Bir tane deneyeceğim valla. Burada T N T yazayım şu aramadan. Gir bakayım. T N T. Gel. Deneyelim. Eğer köşelere bir şey olmazsa yavaşça patlayabiliriz. Patlayabiliriz ya da patlatacağız. Şunun ortasından böyle bir tane daha kırayım. Tam şurada. Tamam. Ben niye uzak duruyorum ki? Aha tamam. Çok iyi. Köşelerde çok fazla hasar gelmedi. İyi. İstediğim bu değil de yani yine iyi. Hiç olmaktan daha iyi. Biz de denedik yani. Niye denemeyelim? Uykum var arkadaşlar. Sanki bu Minecraft videosu gece bir mi iki mi öyle bir çekiyorum gibi gözüküyor. D T T T T A Y Bazıları şimdi kesinlikle diyecek niye Instagram hesabını HOXZ deyip kaydettin? Yani niye HOXZ? HOXZ'un anlamı ne? Bilmiyorum. Öyle bir bana güzel geldi. Hem de gittim araştırdım. Böyle bir YouTube kanalı yokmuş. Ben de kendime özel YouTube kanalı koyayım dedim. Ki böyle bir şey olmadığı için yeni şeyleri yapmak istiyoruz. HOXZ Y T koydum. Ne bileyim ya, bana böyle güzel geldi. Baş harfim var diye. Bir hoşuma gitti. Hoşuma gitmeyen şeyini koymam ben zaten. Aslında bunun bir olayı var ya. Anlatayım ben size. Teknoloji ve tasarım bizim dersimizde bir tane e, hocamız, adı söylemeyeyim hatta şey olmasın. Hoca dedi bir tane kendinize özel ya da bir tane markadan bir şey alıp bunu değiştirmeye çalışın. Ben kendime özel marka yapayım. Baş harfi H ile. Ve düşündüm buna ne isim koyacağım, ne isim koyacağım. Aklıma HOXZ geldi. Gittim araştırdım. HOXZ diye bir marka yokmuş ya da hiçbir şey yokmuş. Ben de alayım dedim. Sonra bir düşündüm. Bir baktım bunda böyle YouTube kanalında değil falan her şey buna HOXZ deyip koysam artık yine YouTuber olurum. Yani böyle sallayıp da tutmadım değil yani. Bunun bir sebebi var. İşte. Şunları da böyle. Burasını şey yapmayacağım. Böyle kalmayacak. Burayı kıracağım ben şimdi. Çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Havuzumuz. Havuzumuz çok iyi oldu. Sesim biraz gitmiş bugün. Tamam, şurayı da kırak. Keşke buralar T N T ile kırılsa. Çok iyi olur. Tamam, şunların altına gerek yok da. Buraları istiyorum ben. Şunlar da böyle. Minecraft bölümü daha gelmesini istiyorsanız yine dedim en az bir yedi sekiz like bekliyorum arkadaşlar sizden. Ve yine bir duyuru söyleyeyim ben şimdiden söyleyeyim. Abonem geldi. Abonem gelince benim aklıma da değişik şeyler geliyor. Her abone kazandığımdan aklıma bir sürü değişik planlar geliyor. Mesela ellinci aboneye ne versem? elli, elli lira değil de böyle yüz lira vermek istiyorum ben size. ellinci aboneye. Tamam, ellinci aboneye size yüz lira vereyim. Ya iki yüz dedim de bir baktım iki yüz olmuyor. Böyle çok da abarttım. Aslında abartmadım, size her şey yaparım da. Dedim eğer yüz abone ulaşırsak ona oradan iki yüz lira veririm.
Şimdi burada buranın da böyle suyu doldurarak dolduralım. Lavdan havuz yapalım mı? <laughs> Harbi ya, bir kere de herkes suydan şey yaparken ben lavdan yapayım bu sefer. Bir değişiklik olsun. Yok ya, şimdi lav falan kim söndürecek diye uğraşacağız. Ama bir gün yapacağım. Böyle küçük bir tane lav havuzu yapacağım. Şu köşeleri de böyle süsleyek. Tamam. Yanlışlıkla koydum. iki, üç, dört, beş. Tamam. bir, iki. Tamamdır. Şimdi su kovamızı alacağız. Ama suyumuz nerede? Suyumuz aha da burada. Suyumuz da burada. Şurada böyle bir iki tane blok koyayım da. Bunun üstüne de su dökeriz. Sonra burayı kırarız. Böyle dümdüz bir havuz olacak. Buraya da su ekleyek. Yok, burada şey yapacağız. Burada aynı şey yapacağız. Yok, şöyle. Yanlışlıkla oluyor. Niye olmuyor? Bunun üstüne mi koymam lazım? Yok. Yanlışlıkla şimdi T N T patlatmayalım. Patlarsa biz de patladık. Şuraları böyle düzeltmeyi düşünüyorum da. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de, sen de gel, sen de. Ya buralardan olayı bozmuş. Burada da bir tane daha yapsak. Başka nerede yapacağız? Şurada mı yapacağız? Herhalde öyle. Tamam, oldu bence ya. Olmadı. Düz, düz olması lazım. Ne oldu Allah Allah. Tamam, burası düz. Burası da düz oldu. Böyle suyun gittiği tarafına bakmam lazım. Buraya geliyor. Burada da bir tane daha koysak. Olmuyor ama. Ya suyun içine girsem. Buradasam burada o zaman. Bir daha suyun içine gireyim. Şurada da bir tane daha yapsak. Tamam, bakın burası düz oldu. Şurada da bir tane daha yapsak herhalde. Tamam. Sonra burada da yapacağız. Şurada da böyle yaptık. Bak benim suyun istediği değil, benim istediğim taraf. Bak mesela burada benim istediğim tarafta gidebilirim. Ama orada istediğim tarafına gidemiyorum. Su beni alıp götürüyor. Kimsin lan sen? Bak yakarım seni ha. Ben şimdi video durdurup burayı düzeltip yine geleyim arkadaşlar.
Geri geldik arkadaşlar. Havuzu düzelttik. Normalde havuzum böyle olacak. Şöyle göstereyim size. Şöyle dümdüz olacak. Şu eşeğe bakmayın ya. Bu eşeği öldüreceğim ben şimdi de. Şimdi videonun özel yeri. Özel amacıyla yapılmak üzere. Tabii ki de olmazsa da olmaz trampolin. Trampolin. Atlama yeri var ama trampolin diyorum ben. Bu kadar yeter ya. Ev kadar zaten. Ev kadar boyu oldu. Bana slime blow lazım. Hmm. Yok, şuraya bakayım. Burada da yok. Burada hiç yok. Hah, buldum. İşte seni buldum. Bir tane koyayım böyle. Yok, bundan değil. Bir tane koyayım. Sonra bir slime blow koyayım. Sonra merdiven lazım bana. Aha da karşımda. Tamam, sen gidebilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Deneyelim mi? Dur bekle, deneyelim. Ha. Şu malzemeyi yine eve bırakayım. Yarınki videoda eğer yine aynı şekilde yedi beğeni gelirse burada da tarla yapacağım. Ya da çiftlik falan yapmayı düşünüyorum. Ya da başka bir şey yapıp sizin orada isimlerinizi yazabilirim. Hatırlatayım ben şimdiden. Abone olanların isimlerini yazacağım ben bu haritada. Gel siz boşaltayım ben. Şöyle üzümü, üzerimiz dolu değilken gidip atlayalım oraya. Hala bu sandık bana yine bir işe yarıyor. Boşuna almadım. Ha, gördünüz mü? Eşek giriyor oraya. Boşuna gidiyor. Yağmurdan kaçıyor. Şimdi oraya çıkalım. Çıktık. Şu an evimden bile daha yükseğim yani. Şimdi koşup buraya bile atlayabilirim yani. O kadar yüksekteyim. Üf, benim elim niye durmuyor ya? Neredeyim ben şimdi? Ah, tam buradayım. Gel sen. Almamışım. Gel bir. Ha, burayı mı kırdım? Ah. Ha, bu elimde kalsın ya şimdi. Bir daha yanlışlıkla kırarım da. Şimdi videonun en heyecan kısmına geldik. Aslında çok heyecan değil yani. Bildim, buna zıplayıp havuza atlayacağız. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum ve düştük havuza. Çok iyi değil mi? Ya ben bu eşeği keseceğim ben. Gel lan buraya. Gel lan. Hah, kestim. Şimdi bunun yavruları gelecek. E, benim gitmiyor. Dört tane nasıl geliyor amına? Onunkini kestim. Gel öldüreyim de seni. Bu kadar büyük bir slime bloğu mu var ya? Ya girme lan havuzuma. Girme lan. Girme lan. Girme lan. Bak keserim ha seni. Bir atlayayım arkadaşlar.
Çıktım. Zıplıyorum. Ah, yanlışlıkla zıplamışım. Böyle zıpladım. Zıpladım. Bir, iki. Dur burada böyle çok zıplıyorum. Bir, iki, üç. Hadi. Hadi. Eee düştük. Yanlışlıkla şey almışım ben bunu. Uçma modunu almışım. Ama ne eğlendik. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye.